Ebu'l-Kasım Halef bin Abbas Ez-Zehravi dokuz yüz otuz altı bin on üç Endülüs'ün Kurtuba şehrine bağlı El-Zahra köyünde doğdu. Bugün Avrupa'da bile adı Abulcasis olarak bilinen büyük bir hekimdir. Çocukluğu Kurtuba'nın parlak dönemine denk geldi. O sırada Kurtuba, İslam dünyasının en büyük kültür ve bilim merkezlerinden biriydi. Büyük kütüphaneler, medreseler ve tıp okullarıyla doluydu. Ez-Zehravi de burada iyi bir eğitim aldı. Tıp alanına yönelerek zamanla cerrahiye ilgi duydu. O dönem cerrahiye değer verilmezdi. Çoğu hekim cerrahiyi kaba bir iş sayıyor, uygulamayı berberler ve sıradan ustalara bırakıyordu. Ez-Zehravi ise bunun yanlış olduğunu düşündü. Ona göre cerrahi, bilimin ve titiz çalışmanın bir parçasıydı. Bu yüzden cerrahiyi sistemli bir bilim dalı haline getirmek için büyük çaba gösterdi. Hastalarını tedavi ederken gözlem yaptı, notlar aldı ve kendi cerrahi aletlerini tasarladı. Geliştirdiği aletler arasında makaslar, neşterler, koterler, diş çekme pensleri, dikiş iğneleri gibi pek çok araç vardı. Bugün kullanılan cerrahi aletlerin büyük kısmının ilk şekilleri ona aittir. Hayatının en önemli eseri Et-Tasrif, Limen Aceze, Anit Talif adlı tıp ansiklopedisidir. otuz ciltten oluşan bu eser yalnızca cerrahi değil, dahiliye, göz, diş, kadın hastalıkları, eczacılık gibi pek çok alanı kapsıyordu. Özellikle son cilt olan Cerrahi kitabı onun şöhretini yüzyıllar boyu yaşattı. Burada iki yüzden fazla cerrahi aleti çizimleriyle birlikte tanıttı. Ez-Zehravi yalnızca Arap dünyasında değil, Avrupa'da da çok etkili oldu. Et-Tasrif kısa süre içinde Latince'ye çevrildi ve Avrupa tıp fakültelerinde asırlarca ders kitabı olarak okutuldu. Hatta Orta Çağ Avrupa'sında cerrahi öğrenmek isteyen hekimler, onun kitabını ezbere bilmek zorundaydı. bin on üç yılında Kurtuba'da vefat etti. Arkasında sadece bir kitap değil, cerrahiyi bir bilim dalı olarak kabul ettiren büyük bir miras bıraktı. Bu yüzden bugün o, modern cerrahinin kurucusu kabul edilmektedir.